Merhaba arkadaşlar. Lanetli Mahalle Part iki, yani bölüm iki devam ediyoruz. İşte iki lanetli kedi. Şunu öbürkü videodan hatırlarsınız. Ve yeni bir kedi gelmiş. Prenses. Bu prenses. Bu da Snoopy. Evet. Çıkabilir miyim? Ben çıkayım. Kavga. Kedi kavgası. Ben oradan hemen geçeyim. Evet çocuklar, bugün bisikleti kullanmayacağım. Öbürkü videoda bisikletin sesi çok çıktığı için pek bir şey anlaşılmamış. Bu yüzden bu sefer bisiklet kullanmayacağım. Evet. Kedi. Doğal şeyler. Evet. Dedem. Şu gelen bilmem ne işte. Lanetli kedi herhalde bizi takip ediyor. Bir dakikalığına keseceğim. Pardon. Dur. Hmm. Evet. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce biriyle konuşmam lazım. O yüzden durdurdum. Şurada bir tane daha lanetli kedi gördüm. Ona bakalım. Nerede? Buralarda. Burada mı? Orada mı? Piş, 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 piş. Görünüşe göre gitmiş. Evet, şu, şuraları devam ediyoruz. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, <laughs> devam ediyoruz. O da ne? Evet arkadaşım. Lanetli kedi. Devam edelim. Evet.
Benim olduğumu bir, bir anda.
<laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, arkadaşım biraz garip. Biz devam edelim. Geçen videoda göstermişim buraları. Geçen video şuralarda bir yerde bitmişti. İki lanetli kedimiz geliyor. Piş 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 piş. Piş piş piş. İleriden bir tane daha mı geliyor?
Evet. İşte. Ve ikincisi. Prenses. Evet, bu iki kedi anlaşamıyor herhalde. Pardon, üç kedi birden. Araba geliyor arkadaşlar. Eğer bisikleti kullan derseniz evet, elbette kullanırım. Çok ses geliyor diyenler için de kullanmayacağım. Evet. Kullanmayabilirim yani. Evet, apartmanın içi. Bir tane apartman. Bizimki değil. Yok, inmeyeyim ben. Devam edelim. Lanetli kedimiz bizim peşimizde. Öbürkü de. Evet, devam edelim. Bisiklet hala dünkü gibi yerinde. Şurada bir motor az önce gördüğünüz gibi. İşte bisiklet. Dün geçenki videodaki bisiklet. Ve şu lanetli kedi. Benim başıma bela. Evet. Korkunç bir yere. Oradan bakalım şöyle. İçeride bir şeyler var. Neyse. Şuradan da bakalım. Bir şey gözükmüyor. <clears throat> Üste çıkmış mıydık? Evet, çıkmıştık. Şu lanetli kediyi de bir hapsetmek istiyor canım. Evet, hapsedeceğim. Gel pisi pisi. Bir şey yakayım. Pis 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 pis. Ben sana bir şey yapmam. Pis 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 pis. Evet arkadaşlar, kedimizi hapsetmeyi başladık. Bakın. Hapsettik onu burada. Bakın bakıyor. Orada kalması lazım. Evet. İşte öbür lanetli kedi. Ayaklarım bile gelmiş. Neyse, biz yolumuza devam edelim. Bakın ağlıyor bir de. Utanmaz. İleride bir kedi daha mı var?
Her yer lanetli kedilerle dolu arkadaşlar. Pıs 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 pıs. Dur şuradan çıkıp bakacağım ona. O korkuyor olabilir. İşte arkadaşlar. Gördü bizi ama bir şey yapmadı. Buranın altı. Böyle yani böyle. Kedimiz kaçtı gördüğünüz gibi. Pis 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 pis. Kaçıyor. Her zamanki gibi. Neyse biz devam edelim. Arkadaşım geliyor. Neyse biz devam edelim.
Ama oraya ne alaka?
Bilmem. <laughs> Arkadaşım konuşuyor. Öyle. Az önce gösterdim. <laughs> Neyse biz devam edelim.
Sonra
Hı. Arkadaşım çok garip bir şey.
sen bizim slime niye atmadı?
Hangi slime'ı?
Okulda yaptığımızda.
Bilmem.
At onu.
Tamam.
Ne?
Tamam. Evet arkadaşlar, az önce bir tane slime'dan bahsettim. Çünkü şey, sizin için bir video hazırlamıştık. Böyle slime'lı bir videoydu. Tamam. Böyle slime'lı bir video yapmıştık. Evet. Sonra onu size atacaktık ama slime'ı yanlış yaptık. O yüzden atmadık. Neresi yanlış diye sorarsanız boraksı suya karıştırmayı unuttuk. O yüzden yanlış oldu. Ve biz de atmamaya karar verdik. Her yer mosmor. İleride bir kedi. Ya şu kedi kapattım, kediyi acıdım şimdi. Onu çıkaracağım. İşte hadi gel çıkartalım onu. Ben de şunu seveyim. Pıs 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 pıs. Ne diyorsun? Evet arkadaşlar, kediyi çıkarmaya gidiyoruz. Geldik. Pıs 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 pıs. Kurtuldun.
Neyse. Evet arkadaşlar. Gözükmüyor ekran. Heh. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bir dahaki videolar için abonelerinizi veya beğenilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. O da size hoşça kalın diyor. Bye bye.